Ünlü oyuncu Hugh Jackman ile eşi Deborra Lee Furness yaklaşık 27 yıl süren evliliklerini geçtiğimiz yıl sonlandırmıştı. Herkes bu ayrılığı olgunlukla karşılanan bir vedalaşma olarak gördü. Aşkın yerini dostluğun aldığı iki iyi arkadaş gibi yollarına devam ettikleri söylendi. Ancak gerçekler ortaya çıktığında işler bambaşka bir hal aldı. Jackman'ın birlikte sahneye çıktığı Amerikalı tiyatro oyuncusu Sutton Foster'la gizli bir ilişki yaşadığı ortaya çıktı. İkilinin sahnede başlayan yakınlıkları zamanla bir aşka dönüştü. Bu ilişkiyi aslında çevrelerinde pek çok kişi biliyordu. Ancak Deborra Lee Furness'tan itinayla saklandığı konuşuluyordu. Dedikodular, Jackman ve Foster'ın el ele ve samimi görüntülerinin ortaya çıkmasıyla doğrulandı. Artık saklanmayan bu aşk, çiftin birlikte yaşamaya başlamasıyla daha da görünür hale geldi. Hatta yakın çevrelerine göre Hugh Jackman ve Sutton Foster önümüzdeki dönemde nikah masasına oturmayı planlıyor. Üstelik bu düğünün yalnızca Amerika'da değil, hem Jackman'ın hem de eski eşinin memleketi olan Avustralya'da da yapılacağı iddia ediliyor. Söz konusu düğünün büyük, gösterişli ve dikkat çekici olacağı öne sürülüyor. Bazı iddialara göre bu plan, Jackman'ın eski eşine bir tür mesaj verme çabası. Deborra Lee Furness ise uzun süredir sessizliğini koruyordu. Ancak boşanma davasını açmasının hemen ardından yaptığı açıklamada ihanete uğramanın ne denli acı verici olduğunu dile getirdi. Kalbinin aynı duyguyu yaşayan herkesle birlikte attığını söyledi. Oysa Jackman eski eşinden bu ihanetin gündeme getirilmemesi yönünde söz almıştı. Ancak Furness bu sözünü bozarak yaşananları kamuoyuna duyurdu. Bu çıkış Jackman için hem bir hayal kırıklığı hem de büyük bir öfke kaynağı oldu. Jackman'ın dillere destan bir düğünle hem mutluluğunu ilan etmek hem de eski eşine karşı bir tür intikam almak istediği konuşuluyor. Foster ile tanışıklığı aslında yıllar öncesine, 2000'li yılların başlarına dayanıyor. Foster, Amerika'da tiyatro sahnelerinin saygın isimlerinden biri. Jackman ise sinema kariyerinin yanı sıra Broadway'de de yıllardır sahne alıyor. İkilinin ilişkisi The Music Man adlı müzikalle başladı. 2021 ile 2023 yılları arasında aynı sahneyi paylaşan Jackman ve Foster, kuliste yaptıkları uzun sohbetlerle yakınlaştı. Bu uyum sahne arkasında da herkesin dikkatini çekti. Aralarında başlayan yasak aşk zamanla derinleşti. Üstelik her ikisi de o dönemde evliydi ve zaman zaman eşleriyle birlikte aynı ortamlarda bulunuyorlardı. Bu durum özellikle Deborra Lee Furness için büyük bir hayal kırıklığına ve yıkıma yol açtı.
Yaşananların ardından taraflar arasında yalnızca bir ayrılık değil, aynı zamanda karşılıklı bir hesaplaşma süreci başladı. İhanet, gözyaşı ve intikam. Hollywood'un parlak ışıkları altında bu hikaye şimdiden modern bir trajediye dönüştü.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.